Hoş geldiniz, ben Doktor Yılmaz ve umarım yardımcı olabilirim. Beğeninizi bırakın ve abone olun. Hadi videoya geçelim. Hayal et ki kalbin, evet o çok önemli organ, birdenbire zıplamaya ya da o kadar hızlı atmaya başlıyor ki takip edemiyorsun. Hiç böyle bir şey hissettin mi? Korkutucu olabilir. Sanki kalbin saklambaç oynamaya karar vermiş ama sen onun nerede olduğunu bile bilmiyorsun. Bazen çok hızlı atıyor, bazen çok yavaş ya da ritmini tamamen kaybediyor. Sanki sadece kendine özel garip bir dans yapıyormuş gibi. Şimdi de hayal et. Parkta oynuyorsun, oradan oraya koşuyorsun ve birden göğsünde bir ağrı hissediyorsun. Ya da başın dönüyor ve neredeyse düşüyorsun ama neden olduğunu anlayamıyorsun. Bu kalbinin düzgün atmadığının bir işareti olabilir ve işte hikaye burada başlıyor. Kalp ritmini kaybettiğinde ne olur? Bu yazıda kalbin artık doğru şekilde atmadığında ortaya çıkabilecek 10 belirtiyi konuşacağız. Bu belirtiler başlangıçta önemsiz gibi görünebilir ama onlara dikkat edersen daha ciddi bir şeyin olmasını önleyebilirsin. O yüzden şimdi hazırlan, çünkü kalbin sana bir şeylerin yolunda gitmediğini nasıl anlatabileceğini öğreneceğiz. Bu belirtilere dikkat et. Ne yapman gerektiğini bilmek her şeyi değiştirebilir. Özellikle de sonuncusu. Bu arada kanala abone olup olmadığını da kontrol etmeyi unutma. Hayal et ki kalbin bir saat gibi çalışıyor, akrep ve yelkovan hep doğru zamanda hareket ediyor, tam yerinde durup tam yerinde ilerliyor. Her bir kalp atışı, kalbe ne zaman atması ve ne zaman dinlenmesi gerektiğini söyleyen küçük, elektriksel sinyallerle kontrol ediliyor. Ama ya bu sinyaller düzgün çalışmazsa? O zaman kalp yanlış şekilde atmaya başlıyor. Bir anda çok hızlı, bazen çok yavaş ya da tamamen düzensiz bir şekilde. İşte buna kalp ritim bozukluğu yani aritmi diyoruz. Bir çocuk bunu şöyle hayal edebilir, kalp bir partideki DJ gibi ve bir anda ritimsiz bir şarkı çalıyor, herkes karışık şekilde dans etmeye başlıyor. Bazen DJ harika müzik çalıyor ama bazen hata yapıyor ve ortalık karışıyor. Kalpteki bu karışıklık tehlikeli olabilir çünkü kalp gerektiği gibi çalışmıyor demektir ve bu da kanın vücutta nasıl dolaştığını etkileyebilir. En kötüsü ise bazı durumlarda aritmi kalbin o kadar hızlı atmasına neden olur ki kalp yeniden kanla dolmaya vakit bulamaz. Ya da o kadar yavaş atar ki gerekli yerlere zamanında kan gönderemez. Bu yüzden kalbin ritmini kaybettiğine dair herhangi bir işarete dikkat etmemiz gerekir. Böylece gerektiğinde yardım alabiliriz. Dünyada çok fazla insanın kalbinin ritmini kaybettiğini biliyor muydun? Ve çok fazla derken gerçekten abartmıyorum. 100 milyondan fazla insan bir tür kalp ritim bozukluğuna sahip. Bu inanılmaz büyük bir sayı.
Daha iyi anlayabilmen için şöyle düşün. Koca bir ülkenin tüm nüfusu kalp problemi yaşıyor olabilir. Hem de çoğu bunun farkında bile değil. Daha da endişe verici olan şu ki ciddi durumlarda bu ritim bozuklukları ölümcül olabiliyor. Her yıl 320 binden fazla ani ölümün nedeni aritmiler. Düşünsene, her yıl birkaç şehir bir anda ortadan kayboluyormuş gibi. Bu yüzden aritmi belirtilerini bilmek ve bir şeyin ters gittiğini hissedersek hemen bir doktora görünmek çok ama çok önemli. Kulağa korkutucu geliyor, değil mi? Ama bu bilgiye sahip olmak kendimizi korumanın ilk adımı. Kalbi zaman zaman bakıma ihtiyaç duyan bir araba gibi düşünebilirsin. Eğer ilgilenmezsek motor en beklenmedik anda arızalanabilir ve bu da yolculuğun tam ortasında başına gelsin istemezsin. Hiç kalbinin birden hızlandığını ya da garip bir şekilde attığını hissettin mi? Sanki göğsünden kaçmaya çalışıyormuş gibi. Bu, bir şeylerin %100 yolunda gitmediğinin bir işareti olabilir. Bazen aritmiler çok kolay fark edilir. Kişi kalbinin güçlü ya da düzensiz attığını hissedebilir. Sanki kalp göğsünden dışarı fırlayacakmış gibi. Bu, semptomlu aritmi durumudur. Yani vücut açıkça bir şeyler yanlış diyor. Ama her zaman bu kadar belirgin olmayabilir. Bazı aritmiler hiçbir belirti vermez. Yani kişi kalbinin yanlış attığını hiç fark etmez. Biz bunlara asemptomatik aritmiler diyebiliriz. Çünkü belirti göstermezler. Bu, görünmez bir kötü adam gibidir. Orada olduğunu biliyorsun ama ne yaptığını göremiyorsun, hissedemiyorsun. İşte bu tür aritmiler daha tehlikeli olabilir çünkü kişi yardım gerektiğini anlamaz. Bu yüzden göğsünde bir gariplik hissettiğinde dikkatli olmakta fayda var. Bazen kalbin sana önemli bir şey söylemeye çalışıyor olabilir. Hayal et ki kalbin, vücudumuzu düzgün bir şekilde çalıştıran bir motor gibi. Ama tıpkı diğer motorlar gibi eğer bir şeyler doğru gitmezse o da sorun yaşayabilir. Aritmiye neden olabilecek bazı durumlar vardır ve bunlar genellikle kalbin yoluna çıkan engeller gibidir. Yani kalp hastalıkları. Mesela bir kalp krizi, kalpte bir kısa devre gibi düşünülebilir. Kalbin bir bölümü doğru şekilde çalışmayı bırakır ve bu da düzensiz atımlara yol açabilir. Bir başka kötü adam ise miyokardiyopatidir. Bu hastalık kalp kasının zayıflamasına neden olur, sanki motor paslanıyormuş ve gücünü kaybediyormuş gibi. Ayrıca kalbe kan taşıyan borular gibi çalışan arterler tıkanırsa kalbin çalışması zorlaşır ve bu da aritmiye yol açabilir. Bu tür problemler sessiz hırsızlar gibidir, fark ettirmeden kalbin sağlığını çalarlar. İşte bu yüzden kalbimize iyi bakmak çok önemlidir. Bu tehlikelerden uzak durmak ve kalbi güçlü ve sağlıklı tutmak uzun vadede büyük fark yaratır.
Kalbi büyük bir şehrin metro hattı gibi düşün. İyi çalıştığında doğru bir ritimde ilerler, trenin istasyona zamanında varması gibi her kalp atışı da doğru zamanda gerçekleşir. Sağlıklı bir kalp dakikada 50 ile 100 kez atar ve her atış trenin istasyona girmesinin sesi gibi. Tik, tak, tik, tak, doğru ritimde. Bu ritim çok önemlidir çünkü kanın vücudumuzun her köşesine gitmesini sağlar, oksijen ve besin maddelerini taşıyarak her şeyin düzgün çalışmasını sağlar. Eğer metro yani kalp bozulursa kanın yolculuğu daha karışık hale gelir ve bu sorunlara yol açabilir. Bu yüzden kalp dakikada 50 ile 100 atım arasında çalıştığında doğru bir şekilde işini yapıyor demektir ve vücudun geri kalan kısmı da rahatça çalışabilir. Şimdi bu metro birden durursa ya da çok hızlı hızlanmaya başlarsa ne olur? Bir kaos olur, değil mi? İşte kalbin atış hızı bu normal ritimden saparsa aritmiler ortaya çıkabilir. Şimdi kalbin normal ritminden sapmasıyla yapabileceği iki ana yolculuğu biraz daha iyi anlayalım. Kalbi bir araca benzet ve iki seçeneği var. Ya çok hızlı gitmek ya da çok yavaş gitmek. İşte aritmilerde olan şey tam olarak budur. İlk yolculuk taşikardidir. Kalp hızlanır ve dakikada 100 atımın üzerinde atmaya başlar. Bu arabanın çok hızlı gitmesi gibi, motorun bağırması ve senin neredeyse kontrol edememen gibi bir şeydir. Bu, kalbin daha fazla oksijene ihtiyaç duyduğunda olur, mesela koşarken ya da sinirliyken, ama bu sebepsizce olduğunda kalbin çok hızlı gittiğinin ve dikkat edilmesi gerektiğinin bir işaretidir. İkinci yolculuk ise bradikardidir. Kalp çok yavaş atar, dakikada 50 atımın altına düşer. Bu, arabanın o kadar yavaş gitmesi gibidir ki, neredeyse hareket etmiyor gibi hissedersin. Bu durum, vücudu yeterince enerjiyle beslemeyebilir çünkü kan, organlara ulaşmak için yeterince hızlı pompalanmaz. Bu, yorgunluk ve nefes darlığına yol açabilir. Sanki çok yavaş giden bir arabayı kovalar gibi. Kalbin ritminde bu iki kayma, bir şeylerin yanlış olduğunu gösteren işaretler olabilir ve vücudun motorunun düzgün çalışmaya devam etmesini sağlamak için yardım almak gerekir. Hayal edelim ki kalp büyük bir futbol stadyumu gibi, içinde pek çok oyuncu ve takım birlikte çalışıyor. Şimdi kalpte farklı oyun alanları olduğunu düşünelim. Üst bölgeler, supraventriküler alanlar ve alt bölgeler yani ventriküller takımın büyük motorlarıdır. Eğer aritmi üst bölgelerde yani supraventriküler alanlarda olursa genellikle takım oyunu kontrol etmeye devam edebilir. O kadar ciddi değildir çünkü oyun hala üst alanda devam etmektedir ve kalp büyük bir sorun olmadan atmaya devam edebilir. Bu durum bazen çarpıntılara neden olabilir, kalbin daha hızlı veya daha güçlü attığını hissettirebilir ancak acil bir durum değildir. Şimdi, eğer aritmi ventriküllerde yani kalbin alt kısmında ve güçlü bölümünde olursa durum ciddi hale gelir. Ventriküller tüm vücuda kan pompalayan en güçlü oyunculardır. Eğer ritmi kaybetmeye başlarlarsa kalp kanı doğru şekilde pompalayamaz ve vücut oksijensiz kalabilir. Bu çok tehlikelidir ve hızla tedavi edilmezse ölümcül olabilir çünkü tüm takım oyunu durdurabilir. Bu yüzden eğer aritmi üst bölgelerde ise can sıkıcı olabilir ama genellikle acil bir durum değildir. Ancak ventriküllerde olduğunda sanki takım oyunu kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalmış gibi olur ve hemen yardım almak gerekir. Kalbin vücuda kan pompalamak için attığını daha önce duymuş olmalısınız, değil mi? Ama bazen bu ritim bozulabilir ve kalp farklı şekilde atmaya başlayabilir. Bu oldukça garip ve hatta korkutucu olabilir ancak vücudun gönderdiği işaretlere dikkat etmek önemlidir. Şimdi kalp doğru atmadığında ortaya çıkabilecek 10 kalp aritmi belirtisini tanıyalım. Hayal et ki hızlı bir şekilde dönüyorsun ve başın hafiflemeye başlıyor, sanki dünya etrafında dönüyormuş gibi. Bu, kalp beynine yeterince kan gönderemediğinde olabilir. Bazen kalp çok hızlı atar, taşikardi veya çok yavaş atar, bradikardi ve bu durum baş dönmesine yol açabilir. Eğer böyle hissetmeye başlarsan, biraz durup derin bir nefes alman ve yardım istemen iyi olur çünkü bu, bir şeylerin ters gittiğinin bir işareti olabilir. Göğsünde bir baskı hissettiğinizi, sanki birinin çok güçlü bir şekilde sıkıştırıyormuş gibi düşündünüz mü? Bu, kalbinizin doğru atmadığının bir işareti olabilir. Eğer kalp çok hızlı atıyorsa veya damarlar tıkanmışsa, kan kalbe düzgün bir şekilde ulaşamaz ve bu da göğüs ağrısına yol açabilir. Buna doktorlar angina derler. Çok rahatsız edici bir his olup asla göz ardı edilmemelidir. Eğer böyle bir şey hissederseniz hemen yardım isteyin. Hayal et ki çocuk parkında oynuyorsun ama birdenbire çok yorgun hissediyorsun. Sanki bütün gün koşmuşsun gibi, halbuki oynamaya yeni başlamıştın. Bu, kalbinin doğru atmadığı zaman olabilir. Bu durumda vücut yeterince oksijen alamaz. Bu da seni zayıf, enerjisiz ve sevdiğin şeyleri yapmak istemez hale getirebilir. Aşırı yorgunluk, kalbinle ilgili bir sorun olabileceğinin bir işareti olabilir. Bu yüzden böyle bir şey sık sık oluyorsa bir yetişkine söylemek ve bir doktora başvurmak önemlidir.
Hayal et ki sokakta yürüyorsun ve birdenbire dünyanın döndüğünü hissediyorsun. Sanki her şey etrafında çökecek gibi. Farkına bile varmadan yer hızla yaklaşıyor gibi hissediyorsun ve neredeyse bayılıyorsun. Bu gerçekten korkutucu olabilir, değil mi? Bu tür bir his kalbin beyne yeterince kan pompalayamadığında meydana gelir ve bu da seni güçsüz bırakıp yere düşmene sebep olabilir. Bu ciddi bir aritmi belirtisidir ve kalbin yardım ihtiyacı olduğu anlamına gelir. Böyle bir şey yaşarsan ne olduğunu anlamak ve gerekli bakımı almak için bir doktora başvurman önemlidir. Biliyor musun o garip hissi? Çok koştuğunda kalbinin hızla atması ve sanki göğsünden çıkacakmış gibi çarptığını hissettiğin an. Şimdi bunu koşmadan, hiç çaba harcamadan hissettiğini hayal et. İşte buna palpitasyon denir ve kalp çok hızlı atarsa, olması gerekenden daha hızlı atarsa meydana gelir. Bazen atışlar atlanır ya da düzensiz bir şekilde çarpar, bu da oldukça rahatsız edici olabilir. Bu aritmi belirtisi bir şeylerin yanlış olduğu hissine kapılmana neden olabilir. Eğer bunu hissedersen dikkatli olman iyi olur çünkü bu kalbin gerektiği gibi çalışmadığının bir işareti olabilir. En sevdiğin oyununu oynarken veya arkadaşlarınla koşarken birdenbire düzgün nefes alamadığını hissettiğini hayal et. Sanki hava bir anda kaybolmuş gibi. Bu, kalbin doğru şekilde atmadığında ve kanı akciğerlere yeterince göndermediğinde olabilir. Akciğerlerde oksijen değişimi yapılır ve eğer kan yeterince gitmezse nefes darlığı olabilir. Bu boğulma hissiyle birlikte gelebilir ve bu da yapmaya devam ettiğin şeyi durdurup daha derin nefes alman gerektiği anlamına gelir. Bu aritmi belirtisi ciddidir ve dikkatle tedavi edilmelidir çünkü kalp doğru şekilde çalışmıyor ve bu da vücudun nefes almasını ve enerjisini etkileyebilir. Şimdi boynunuzda garip bir şey hissettiğinizi hayal edin. Sanki orada bir yumruk veya titreşim var ama nereden geldiğini bilmiyorsunuz. Sanki kalbiniz vücudunuzun bir yerinde ekstra bir atış yapmaya çalışıyormuş gibi hissediyorsunuz. Bu belirti kalbin düzensiz bir şekilde atması durumunda ortaya çıkar. Sanki toparlanmaya çalışıyordur ama sabit bir ritmi sürdüremez. Bazen çarpıntılar boyunda, hatta göğüste veya bilekte hissedilebilir. Ancak boyunda fark ettiğinizde bu kalbin biraz karışmış olduğuna dair açık bir işarettir. Eğer böyle bir şey yaşarsanız dikkatli olmanız ve ne olduğunu anlamak için bir doktorla konuşmanız önemlidir.
Hiçbir çaba harcamadan sakin bir şekilde otururken aniden terlemeye başladığınızı hayal edin. Sanki bir maraton koşmuşsunuz gibi. Hiçbir belirgin sebep yokken terlemeniz, vücudunuzun bir şeylerin yanlış gittiğini size bildirmeye çalıştığının bir işareti olabilir. Bu durum, kalbin çok hızlı veya düzensiz atmaya çalıştığı aritmi sırasında meydana gelebilir. Aşırı terleme, diğer belirtilerle birlikte kalbinizde daha ciddi bir sorun olabileceğinin göstergesi olabilir. Eğer açıklanamayan bir şekilde terlemeye başlarsanız ve buna göğüs ağrısı veya nefes darlığı gibi diğer belirtiler eşlik ederse hemen bir sağlık profesyoneline başvurmanız önemlidir. Daha önce önemli bir şey yapmadan önce karnında o garip duyguyu hissettin mi? Mesela okulda bir sunum yaparken ya da bir futbol maçı oynarken anksiyete kalbimizin daha hızlı atmasına neden olabilir. Ancak bazı insanlar için daha güçlü olabilir ve kalbinin düzensiz bir şekilde atmaya başlamasına sebep olabilir, sanki ritmini kaybetmiş gibi. Bazen anksiyete sadece bir duygu değil, o kadar yoğun olabilir ki kalp atışlarını etkileyerek daha fazla rahatsızlık ve hatta korkuya yol açabilir. Anksiyete, aritmilerin bir nedeni veya sonucu olabilir çünkü vücut kalpteki soruna daha fazla korku ve endişe ile tepki verir. Bu yüzden kalbinin düzensiz attığını hissediyorsan ve çok kaygılı hissediyorsan yardım istemek ve bu belirtilerin şiddetlenmesine izin vermemek önemlidir. Vücudunuzu düzgün çalışan bir makine gibi hayal edin, her şeyin tam yerinde olması gerektiği bir sistem. Kalp, motor gibi kanı sürekli olarak vücuda pompalamalıdır. Ancak aritmi ortaya çıktığında kalp kanı doğru şekilde pompalayamaz ve bu da kan basıncının düşmesine neden olabilir. Zayıf hissettiğiniz, kafanızın biraz bulanık olduğu ve hatta biraz sersemlemiş hissettiğiniz zamanlar oldu mu? Bu, tansiyonun düşük olduğunu gösteren bir işaret olabilir. Tansiyon çok düşerse bayılmalara bile yol açabilir ve vücut dinlenmek için durmamızı ister. Yatarak veya oturarak durmak biraz rahatlama sağlayabilir. Ancak her zaman bir doktora başvurmak, kalbinizle ilgili gerçek durumu araştırmak önemlidir. Bu işaretleri görmezden gelmeyin. Kalp ritim dışı atmaya başladığında, doktorların onu eski haline getirmek için çeşitli yöntemleri vardır. Bu, kalbin bir saat gibi olduğunu ve düzgün çalışmayı durdurduğunda, doktorun bunu düzeltmek için özel araçlar kullanabileceği bir durum gibidir. Bazı tedaviler, kalbin doğru bir şekilde atmasına yardımcı olan ilaçlar almak gibi olabilir. Daha ileri tedaviler ise, kalbin doğru ritimde atmasını sağlayan, vücutta bulunan küçük bir cihaz olan pacemaker takmak gibi olabilir. Bu bir orkestra şefi gibi kalbi doğru ritme sokar ve çok ciddi durumlarda doktorlar kateter ablasyonu adı verilen bir prosedür kullanabilirler.
Burada kalpteki problemi düzeltmek için küçük bir sonda kullanılır. Tüm bunlar kalbin düzgün çalışmasını sağlamak için yapılır ve doktorlar her zaman her bireyin problemiyle en uyumlu tedaviyi seçerler. Kalbi çok hızlı giden bir araba gibi hayal edin, ancak motoru bazen kontrolsüz hale gelebilir. Bazen kalp o kadar hızlı veya düzensiz atar ki bu çok tehlikeli olabilir, sanki arabada motor patlamak üzereymiş gibi. Çok ciddi bir şeyin olmasını engellemek için doktorlar vücuda bir ICD, implante edilebilir kardiyoversör adı verilen bir cihaz yerleştirebilirler. Bu cihaz her zaman kalbi izleyen küçük bir süper kahraman gibidir. Eğer kalp çok tehlikeli bir şekilde atmaya başlarsa ICD devreye girer ve kalbe bir şok göndererek onu doğru ritme geri döndürür, böylece kişinin hayatını kurtarır. Bu cihaz, ölümcül aritmisi olan kişilere yardımcı olmak için çok önemlidir ve onlara daha fazla güvenlik sağlar. O zaman arkadaşlar, şimdi kalp aritmisi gösterebilecek işaretler ve semptomlar hakkında bilgi sahibi oldunuz. Vücudunuzun size ne söylemeye çalıştığını dikkatle dinlemek gerçekten çok önemli. Eğer baş dönmesi, göğüs ağrısı gibi şeyler hissediyorsanız veya kalbiniz çok hızlı atmaya başlarsa, bu bir şeylerin yanlış olabileceğinin bir işaretidir. Bu semptomları ne kadar erken fark ederseniz, yardım almak ve daha büyük problemleri önlemek o kadar hızlı olur. Kalbinizin size daha ciddi bir şekilde tehlikede olduğunu söylemesini beklemeyin. Eğer bir şey garip geliyorsa bir doktora başvurun çünkü erken teşhis her şeyin farkını yaratır. Kalbinize iyi bakın, o sizi koşmaya, oynamaya ve hayatınızı çok daha fazla enerjiyle yaşamanıza yardımcı olan motorunuzdur.